Hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar. Ağustos'u bitiriyoruz. Yoğun bir yaz tatili döneminden sonra Türkiye elektrikli araç piyasası da biraz ÖTV geçişinden ve piyasanın durgunluğundan haber akışı yoktu. Muhtemelen çok güzel satışlar gelecek. Piyasada tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz ama yapılan açıklamalarda pazarın bu sene 1.3 milyona, hatta çok sürpriz satış rakamlarına, Ağustos satış rakamlarına çıkacağını düşünüyoruz. Tesla Ağustos ayında çok yoğun bir envanter programı açıklamadı. Fakat şu anda dolu dizgin teslimat yaptığını her gün takipçilerimizin yeni araçlarını aldığında bizlere ulaşmasından anlıyoruz. Şimdi hem Eylül ayında envanterler başlayacak hem de bir süredir beklediğimiz Tesla Model Y Juniper'ın ya da Opal'ın performans modeli bugün sahneye geldi. Gelirken de yanında %2.8'lik bir de zam getirdi. Değerli arkadaşlar, Model Y SR'nin standart menzilin, yani LFP bataryalı olan 64 kWh'lik pile sahip olan yeni kasanın başlangıç fiyatı 2.295.000 TL idi. Burada maalesef içi siyah koltuklu Stealth Grey alınamıyor. O yüzden de araca ya bir renk eklemeniz ya da beyaz koltuk eklemeniz lazım. Yani şu anda siteye girdiğin zaman başlangıç fiyatının 2.305.000 TL olduğunu göreceksiniz. Belki bu zam geçişiyle birlikte 2.305.000 TL'lik siyah koltuklu Stealth Grey araçlar tekrar ilk lansman günlerinde, yani Nisan ayına gittiğimiz zamanki gibi gelebilir. Çünkü bu %2.8'lik zammı gerektirecek bir dolar kuru geçişi olmadı. Tesla'nın cebinde bir %5 daha zam yapma hakkı vardı. Yeni 1 milyon 600 bin TL'lik matra, %25 ÖTV, %20 KDV ile araçlar maksimumda 2 milyon 400 bin TL'ye kadar satılabiliyor. Hal böyle olunca da Tesla bu muhtemelen zammı Stealth Grey içi siyah koltuklu araçları da getirebilmek için yapmıştır. En baz donanımda bir siyah renk, işte beyaz renk, mavi renk seçtiğinizde artık 2 milyon 359 bin 800 yani 2 milyon 360 bin TL oldu. Total zamda da %2.8'lik bir farka sağlıyor. Bu 2 milyon 360 bin TL'ye bir 40 bin TL daha zam gelecektir. Bu da belki de Ekim'de, Kasım'da gelebilir. Yani baktığınız zaman ikinci el piyasasında çok hızlı. Geçen de bir arkadaşım aradı. 6500 kilometredeki siyah renk aracını satışa koymuş liste fiyatından. Abi diyor, aynı anda beni 50 kişi aradı. Araca çok büyük talep var. Araç hala yeni ÖTV diliminde çok rekabetçi. Fiyat performans olarak insanlar kullandıkça ve hep söylediğimiz gibi eski kasaya göre yeni kasada yapılan iyileştirmeler, bütün kusurlarının giderilmiş olması ve aracı çok daha yüksek bir seviyeye getirmiş olmasından ve yolda giderken o uzaylı yapısıyla gerçekten çok dikkat çekiyor. Herkes bu arabayı almak istiyor. Hal böyle olunca da Tesla da ufakça zammını geçmiş. Zaten diyor envanterimde benim %25'ten sonra hiçbir değişiklik olmadı. Hala inanılmaz bir talep var, teveccüh var. O zaman gelelim. Şimdi Bütün fiyatları ufak ufak dokundurulmuş. Yeni Long Range 4 çeker. Sizler 2023, seninle benim belki de arabayı aldığımız zamana geçelim. Çünkü biz performans ve long range kullanıcıları 2023'te sadece bu araçları alabiliyorduk. Çok benzer yine de iş var. 4 milyon 74 bin TL Long Range All Wheel Drive gelirken performans 4 milyon 494 bin TL'ye geliyor. Eğer Stealth Grey rengini alırsak da işte 4 milyon 420 bin TL'ye geliyor. Şimdi bu aracın içerisinde neler var? Öncelikle ön ve arka tamponları ona göre değiştirmişler. Çok güzel jantlar koymuşlar. İçerisine daha yüksek çözünürlüklü Model Y LD, yani bu Çin'de çıkan arabanın orta ekranını QHD bir şey, yani daha çözünürlüğü yüksek bir ekran koymuşlar. Her şeyi boş ver. Adaptif süspansiyon sistemi koymuşlar. İşte bu bütün oyunu değiştirir. Tesla'nın yeni güncellemesiyle süspansiyonlar oldukça geliştirilmişti ama hala bir adaptif yoktu. Yani virajlara yatmada arabayı ona göre dengeleyecek, daha çok yumuşatıp daha sert bir süspansiyon ayrımında bizler çok sert süspansiyonlu Model Y performanslar kullanıyoruz. Long range arkadaşlarımız biraz daha yumuşaktı ama artık ikisi arasında geliş yapabilecek bir versiyonu var. Bence en büyük güncelleme bu. Model Y L'deki, yani uzun 6 kişilik olandaki süspansiyon sistemini bu araca koymuş olmaları en büyük avantaj. Bir de içerisine bakıldığında yeni performans koltuklar ki biz bunu biliyoruz. Model 3'ün içerisinde de böyle bir güncelleme yapılmıştı. Araçta yine 15 hoparlör var. Bildiğimiz diğer Tesla'larda bulunan standart özellikler aracın içerisinde var. Kırmızı kaliperler tabii ki olmazsa olmazı bu işinde. Bana soracak olabilirsiniz. Engin'cim sen işte 135 bin kilometredir Model Y performans kullanıyorsun. 4.4 milyon TL'ye buna sipariş verir misin? Sevgili arkadaşlar, benim aracım en en iyi ihtimalle 2 milyon TL bir bütçesi var. Yani ikinci elde satabilirim. Hadi güzel hatırına bir 2.1 milyon olsun, 1.900 olsun. 2 milyon diyelim. Üzerine 2.4 milyon TL, 135 bin kilometre gibi daha çiçeği burnunda, taptaze, yepis yeni, daha içine bindiğimde hala hiçbir kozmetik sıkıntısı olmayan bu aracı böyle bir fark verip değiştirir miyim? Sizlerin beğenileriyle, kanal aboneleriyle, destekleriyle, firmalardan daha fazla sponsorluk gelirse ki öyle bir para kazanma dünyası yok. Ben bir araca 2.4 milyon TL üstüne koyup işte biraz daha hızlısını, biraz daha iyisini almakla alakalı bir tasarrufum olmaz. Bunu tutarım, giderim bir tane daha Juniper alırım. Ya da başka bir performans aracı alırım. Mesela geçen hafta kullandığım Porsche Macan Turbo ki 9.7 milyon TL'lik bir arabaydı. Paralarımızı biriktirelim, gidelim bir tane daha premium, daha hızlı şarj olan bir araç alalım. Bu araçta da yeni LG'nin ürettiği biraz daha yüksek, bizde 78.8 olan Brüt kapasiteli NMC pil yerine daha açıklanmamış ama 82 kullanılabilir rezervi olan bir NMC ve daha fazla çıkış gücü verebildiği için işte bizdeki 3.7 saniyeyi 3.5 saniyeye düşürmüş bir hızlanma var ama Porsche Macan Turbo 3.1 saniyeydi. Yani gideceksek, hızlanacaksak böyle bir hızlanma daha güzel olacaktır. Bir de benim beklediğim başka modeller var. Neden TOGG T10F'nin 4x4'ünü denemeyelim, lezzetini tatmayalım, onunla ülkeyi karış karış gezmeyelim? Belki de benzer yaklaşımla daha ekonomik bir fiyatta da olabilir, 4 milyon civarında. TOGG T10F'nin 4x4'ü olabilir. Yani opsiyonlar gelişiyor. Ben de şu anda eski kasa ve yeni kasa araçta parkurumda olduğu için yani Juniper'ı kullanmak istediğim zaman zaten Ayşegül'ün arabası var. Benim güç istediğim zaman da kendi arabam var. Bir de artık yani böyle bir kilometre threshold'u aşıldı ve zarar edildikten sonra bir başka 4.4 milyon TL'lik arabayı alıp onu bu kadar çok kullanma. Çünkü ben çok araba kullanan birisiyim. Çok da benim nasıl diyeyim, buna bütçe ayırmaya gerek olmadığını düşünüyorum. O aradaki farkla dünyayı gezebilirsiniz, kendinize yatırım yapabilirsiniz. Tabii ki maddiyatla alakalı bir şey ama bindiğimde muhtemelen çok hoşuma gidecektir. Test için geldiğinde alırız, deneyimleriz. Canımız o arabaya da binmek ister. Fakat şahsi düşüncem hayat sunduklarıyla, gezdikleriyle 2.4 milyon TL hiç de azımsanmayacak bir fark değil. Ve özelliklerle o arka ekranı, işte yumuşak koltukları falan değerlendirmek istiyorsanız alırız bir tane daha Juniper. Yani var olanı satmadan ekstra bir araba daha alarak babam ve anneme de bir Tesla'ya kavuşturabilirim. Kendi aracımı babama veririm, pek de hala kullanırız. Zaten adam bazen böyle bir yere gitmek istediği zaman evdeki işte içten yanmalı bir Corolla'ları var. Onu kullanmak yerine ya oğlum senin araba müsait mi, onu alsak olur mu diyorlar. Baba diyorum tabii ki olur, al bas topa yürü yani. <laughs> Öyle bir durum oluyor. Son bir 2.2'lik zam hakkı kaldı dediğim gibi, toparlayacak olursam. Artık tam söylediğimiz şekilde Tesla fiyat segmentlerini oturttu. 2.3 milyon TL'de başlıyor. Hatta tam şöyle yapalım. 2.4, long range arkadan çekiş 3.3, 4 çeker 4 ve performans 4.4. Yani 2.4, 3.4, 4.4. Birer milyon TL arayla Model Y Juniper E ya da işte azaltılmış versiyonunda yine Almanya'da üretilip Türkiye'ye gönderilecekse artık bu netleşti gibi. Yani Model 2 ya da küçük bir araba değil, Model Y'nin şasisine aynı arabayı birazcık değiştirerek daha azaltılmış, işte cam tavanı olmayan versiyonunda benim düşüncem 1 milyon 959 bin TL idi. Fakat şu zamla birlikte 2.1 milyon TL gibi bir fiyata Model YE 2.4 milyon TL'ye zamlanacak ya biraz da 300 bin lira farkla, yani %15 daha pahalısına 2.4 milyona SR, 3.4 milyona Long Range Rear Wheel Drive ve 4.4 milyon TL'de performans ve Long Range türevlerini getirecek böyle bir fiyat segmenti olacak. Sen nasıl buldun yeni performansı? Ne düşünüyorsun? Yorumlarda buluşalım. Bir başka içerikte görüşünceye dek esenlikler dilerim. Hoşçakalın.